Fenerizade Efendi, sana ne denli kıymet verdiğim malumun. Lakin öyle laflar işitiyorum ki aslı astarı var mıdır? Merak ederim.
Hayırlar olsun inşallah.
İnşallah. Rumeli Kazaskeri Ebu Suud Efendi ile nicedir aranızın iyi olmadığı aşikar. Derler ki ona bu para vakıfları mevzu sebebiyle husumet edermişsin. Doğru mu bu?
Hünkârım, birçok hususta farklı fikirlerimiz mevcut. Bunun neticesinde haliyle anlaşmazlıklar oluyor. Zira kendisi bir uçta, ben bir uçtayım.
Nasıl söz bu Şeyhülislam Efendi? Hangi uçtaymış Hoca Çelebi?
Rüstem Paşa ile pek samimiler. Aralarından su sızmıyor.
Kazasker Efendi divan mensubudur. Divanı da Rüstem Paşa yönetir. Onların münasebeti neden seni rahatsız ediyor?
Bir kazasker makamı icabı herkese karşı mesafeli olmalıdır. Yoksa adaleti nasıl sağlayacak? Rüstem Paşa'nın vaziyeti ortada. Her gün yüzlerce şikayet alıyorum.
Peki sen hangi uçtasın?
Ben her daim dini mübini İslam'ın ve İslam'a hizmet eden Hanedanı Ali Osman'ın yanındayım. Rüstem Paşa gibi devlet erkanında hizipçilik edenlerden, aramıza nifak sokanlardan, rüşvet erbabından değilim.
Söylediklerine dikkat et Şeyhülislam Efendi. Senin devlet dediğin benim. Benim adaletimi, kanunlarımı ve dahi aldığım kararları sorgu sual etmek kimin adına düşmüş?
Haşa hünkârım. Makamım icabı sizleri ikaz etmek benim vazifem.
Mevlana Hazretleri, bir insanın iyi bir dostu varsa aynaya ihtiyacı yoktur demiş. Benim sana tavsiyem, Ebu Suud Efendi'yi düşman değil, kendine dost eyle. Tıpkı benim gibi.
Ey maşallah. Hadi bakalım.
Mihrimah, gerçi hastalığı söküp attın çok şükür. Lakin yediğine içtiğine imtina etmen icap eder. Hekimlere de söyledim, gözleri üzerinde olacak.
Nasıl da inanmışsın. Ben hasta değilim Rüstem. Hiç olmadım. Bu sayede gitmene mani olurum diye düşündüm. En azından vakit kazanmanı sağladım. O gün gitmen doğru olmazdı.
Ateşin vardı, sesin, rengin.
Zararsız bir ilaç hazırlattım kendime. Hasta gibi insanı yatağa düşürüyor.
Demek benim için yaptın.
Elbette. Nihayetinde sen benim kocamsın. Sen itibar kaybedersen bundan en çok ben zarar görürüm.
Doğru. Ben kaybedersem herkes zarar görür. Herkes. Gitme vakti. Allah'a emanet ol.
Sultanım, Kapıcıbaşı Mehmet Ağa geldiler.
Sultanım,
Mehmet Ağa, işittim ki Sokollu derlermiş sana Enderun'da.
ailem Bosna'da Vişgrad kazasına bağlı Sokoloviç köyündendir. Bu yüzden öyle derler sultanım.
Demek Bosna Hersek diyarındansın. Rüstem Paşa övgüyle söz etti senden. Onun yokluğunda işleri sen yürütecekmişsin.
Paşa Hazretleri lütfetmişler.
Vazifen mühim. Eğer başarırsan önün açılır. Rüstem Paşa gibi merdivenleri birer ikişer çıkarsın.
Makam mevkii mühim değil sultanım. Takdirinizi kazanmak benim için hediyelerin en büyüğü olur.
Şeyhülislam Fenerizade Efendi'nin vazifesinden ayrılmasını istiyorum. Malum üzere bunun iki yolu var. Ya Hakk'ın rahmetine kavuşacak ya da azlini isteyecek. Sence hangisi münasip?
En doğrusunu siz bilirsiniz elbette. Ancak ben kendi arzusuyla ayrılmasını tercih ederim.
Ben de öyle düşünmüştüm. Lakin bu imkansız. Tabii eğer buna mecbur kalmazsa.
Herkesin sakladığı şeyler vardır sultanım. Bilhassa böyle makamlara sahip insanların. Arzu ederseniz tetkik edeyim. Eğer bir hataları var ise mutlaka bir iz bırakmışlardır. Ben de onu gün yüzüne çıkarırım.
Yoksa?
O vakit bir hata icat ederiz.